Ben selam millet, kanalıma benim de hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl daha fazla, nasıl en az şekilde yüz feedback ulaşırsınız eBay store'unuzda bunu göstereceğim. Ee, benim bunu yapmak için kullandığım iki farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi paralı, bir tanesi parasızdır arkadaşlar. Eğer dilerseniz paralı olanı kullanırsınız, eğer dilerseniz parasız olanı kullanırsınız. Ben size her ikisini göstereceğim. Ee, biliyorsunuz ki eBay'e satış yaptığımız zaman her on müşteriden bir kişi ya da en fazla iki kişi bize geri feedback veriyor. Pozitif oluyor. Tabii ki de düşük feedbackler bizim store'umuzun daha az görüntülenmesini etkiliyor ve daha büyük bir suspend olma riskiyle bizi karşı karşıya bırakıyor. Ve biz de suspend olma riskini minimum indirmek için ve daha fazla görüntülenme ve daha fazla satış yapmak istediğimiz için arkadaşlar feedbacklerimizi olabildiğince hızlı bir şekilde yüze çıkartmak istiyoruz. yüz bizim olmamız gereken minimum feedback sayısıdır arkadaşlar. yüzden sonra iki yüz olur, üç yüz olur, dört yüz olur, bin. Ondan sonra bin gelir. Yani bizim istediğimiz ilk rakam yüz. O yüzden arkadaşlar video sonuna kadar izleyin, kanala abone olun ve videoyu aşağıdan da beğenin arkadaşlar. E, bu arada <clears throat> şöyle diyeyim arkadaşlar, bin aboneye doğru gidiyoruz. altı yüz abone kaldı. Pardon, dört yüz abone kaldı arkadaşlar. dört yüz abone daha geldiği zaman bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişte birebir mentörlük çekilişi olacak ve o çekilişte arkadaşlar kazanan kişilere ben birebir mentörlük vereceğim. Kendim yapacağım. E, direkt kendim, hani asistanlardan değil direkt kendim yapacağım arkadaşlar. Ortamdan da istemeyeceğim bunu. Direkt kendim e, birebir AnyDesk uygulaması üzerinde sizin ekranınıza bağlanarak sizlere birebir mentörlük vereceğim. Bu nasıl olacak arkadaşlar? E, şöyle diyelim mesela ürün bulma olabilir. Hani mağazanıza overview yapmak olur mağazanıza. Bu tarzda sizlerle beraber kırk beş dakikalık birebir seans yapacağız. O yüzden kanala abone olun arkadaşlar. Beni destekleyin ki ben daha fazla kişi reach edebileyim. Şimdi direkt videoya geçiyoruz. E şimdi arkadaşlar sizlere nasıl pozitif feedback alırızdan önce sizlere nasıl negatif feedback almayı anlatmak istiyorum. Bunun için çok önemli dört tane kural vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi, eğer siparişinizin müşteriye ulaşma süresi sizin oraya verdiğiniz süreden daha uzunsa bu sizin negatif feedback almanıza neden olur. Veya dispatch day'iniz eğer bir gün ve siz ürünü bir gün içerisinde dispatch etmezseniz bu gene bu tekrardan sizin negatif feedback almanıza neden olur. O yüzden arkadaşlar yapmanız gereken şey sizin verdiğiniz talimatları, yani sizin verdiğiniz süreleri uymanız. Bunu yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli yani eBay'in. İkincisi arkadaşlar, eğer bir müşteri sizlere e, soru sorarsa ürünle alakalı yirmi dört saat içerisinde cevap vermeye çalışın. Çünkü o müşteri arkadaşlar sizlere potansiyel müşteri olarak geri dönecektir. Müşteri eğer ürünü alırsa ve sizin bu tutumunuzdan hoşlanmazsa size tekrardan negatif feedback verebilir arkadaşlar. O yüzden buna dikkate almanızı rica ediyorum. Üçüncüsü, geri iade istendiği zaman arkadaşlar geri iadeyi en fazla iki saat içerisinde geri dönüş yapmanız lazım. Ya müşteriye dersiniz ki size yeni bir tane ürün gönderebiliriz ya da müşteriye dersiniz ki biz size paranızı vereceğiz. Lütfen negatif feedback bırakmayın tarzında ürünün kalitesiyle ilgili tarzında bir şey diyebilirsiniz. E, dördüncüsü arkadaşlar, e, müşteriye karşı olan tutumunuz. Siz müşteriye karşı saygılı olmanız lazım. Bu nasıl olursa arkadaşlar? E, merhaba, nasılsınız? Umarım gününüz iyi geçiyordur tarzında başlarsınız. Sonra müşteri sorusunu cevaplarsınız ve en sonunda arkadaşlar e, kind regards, yani saygılarımla yazarsınız. Altına isminizi yazarsınız ve müşteriye gönderirsiniz. Bu sizin saygılı olduğunuzu gösterir. Güzel, iyi bir eBay satıcısı olduğunuzu gösterir. Sizin tamamen güzel bir imaj sergilemenizi sağlar. O yüzden arkadaşlar bu dört madde çok önemli gösteriyoruz. Ve şimdi sizlere arkadaşlar paralı yolu gösteriyorum. Sonra da parasız yolu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sizlere göstermek istediğim paralı yolda kullanmanız gereken bir yazılım var. E, bu üç D Sellers'dır arkadaşlar. E, bunun Ee, bunu kullanmamız amacı ne olacak? Hemen size şöyle göstereyim aşağıda eğer varsa. Ee, birincisi arkadaşlar, bizim için önemli olan kısım Feedback Reminder. Ben sırf bunun için arkadaşlar, ben tool için yazılımı satın alıyorum. Her ay para ödüyorum bu yazılımı arkadaşlar. Bir Feedback Reminder yapsın benim için müşterilere karşı. Ee, bunun fiyatı arkadaşlar çok çok pahalı değil. Çok pahalı değil arkadaşlar. Normal yazılımlardan daha ucuz. Ee, starter olarak e, fiyatı arkadaşlar aylık on yedi altmış. Bence çok makul bir fiyat. Size verdiği değer karşısında çok makul bir fiyat. O yüzden arkadaşlar sizlere almanızı önereceğim. E, şimdi diyelim ki arkadaşlar siz bu yazılımı aldınız, parasını ödediniz ve kullanmaya başladınız. İlk başta eBay hesabınızı yazılımı bağlamanız lazım. Ondan sonra Feedback Reminder kısmına, yani bizim bu videoda değinmek istediğimiz konuya arkadaşlar geldik. Feedback Reminder kısmı, müşteriniz sipariş aldıktan sonra, siz ürünü dispatch ettikten sonra ve siz ürünü teslim ettikten sonra üç farklı defa müşteri otomatik olarak feedback reminder gönderir. Ve bu arkadaşlar sizin gerçekten çok fazla feedback almanızı hızlandıracak bir otomasyondur arkadaşlar. Niye? Çünkü müşteri üç defa feedback vermesini hatırlatıyor. Ve bunu güzel sözlerle, güzel imajla yapıyor arkadaşlar. O yüzden müşteri büyük bir ihtimalle size pozitif feedback verecektir. Şimdi yazılımı aldıktan sonra burada feedback reminder kısmına geleceksiniz ve daha sonra feedback reminder settings'e geleceksiniz. Yapmanız gereken ayarlar arkadaşlar. Send reminder, bunu arkadaşlar üç gün yapın. bir, iki çok erken olur. üç güzeldir, ortalamadır arkadaşlar. üç yapın bunu. Send feedback reminders for past and future purchase. Yani geçmiş ve gelecekteki siparişler için yapın arkadaşlar. Buradaki template arkadaşlar bize hazır geliyor. Burada hi buyer name, bu bir bu bir kodlamadır arkadaşlar. Müşteriden müşteriye göre değişiyor farklı isimler olduğu için. Daha sonra thank you very much for your purchase. Sipariş verdiğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan item name diyor, yani ürün ismi. We noticed that we haven't received feedback from you yet. Yani sizden bir feedback almadık. Uh, please let us know if you have any questions about your item. Ürüne karşı bir sorunuz varsa bizi bilgilendirin. And if you And if you're happy with your purchase, we would love it if you could leave us your thoughts on eBay diyor. Yani eğer siparişinizde mutluysanız geri dönüşlerinizi eBay üzerinden gö- bize göndermenizi çok takdir ederiz tarzında bir şey diyor. Tam olarak çeviremedim orayı. Ve daha sonra diyor ki feedback is very important and helps our business grow. You can easily leave feedback from your purchase by copying and pasting this link in your browser diyor. Yani diyor ki feedbackler bizim için çok önemli ve bizim e, dükkanımıza çok fazla yardım ediyor. Aşağıdaki linki kopyalayıp tarayıcıda aratırsanız çok kolay bir şekilde bize feedback bırakabilirsiniz diyor. Ve en sonunda feedback linkini gönderiyor. Thank you very much for your support. Best wishes. Buraya ben kendi ismimi yazdım. Sivan. Daha sonra Customer Service yazdım buraya da resmi gözükmesi için. E, bu şekilde bu bizim kullanacağımız ana şablon. Daha sonra bizim leave feedback kısmında e, buradan tekrardan ayarlayabiliyorsunuz müşterilere göndereceğiniz feedbackleri. E, bunları siz kendiniz seçebilirsiniz arkadaşlar veya siz kendi feedbackinizi yazabilirsiniz. Size kalmış bir olay. Daha sonra feedback alert kısmından eğer siz bir gün içerisinde iki tane pozitif feedback alırsanız size mail geliyor. Siz bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben diyelim ki e, bir gün içerisinde beş defa pozitif feedback alırsam bana mail gelsin istiyorum.
Veya e, bir tane bile negatif feedback alırsam veya nötr feedback alırsam ben tekrardan mail gelsin istiyorum. Onu buradan ayarlayabiliyorum. Bunu tekrardan buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunun ikinci güzel kısmı da bizim tekrardan second reminder kısmımız var. Burada yani bu first reminder'dı bu. İkinci reminder'da tekrardan aynı şablonu eğer birincisi müşteriden geri dönüş almazsa tekrardan gönderiyor. Ve müşteriden alacağımız geri feedback'i garantilemeye çalışıyor olabildiğince. Bunda bu da tabii ki de çok güzel bir olaydır tekrardan. Size göstermek istediğim bir tane daha özellik var. O da Auto Messages'dir. O da nasıl oluyor arkadaşlar? Biz buraya geliyoruz. E, template kısmı var. Buraya geldik. Pardon, message kısmı var. Buraya geldik. Şimdi olay bu. Üç farklı seçenek var. Birincisi arkadaşlar, biz müşteriye ürün sattığımız zaman gönderilen mail. İkincisi biz ürünü dispatch ettiğimiz zaman gönderilen mail. Ve üçüncüsü arkadaşlar, biz pozitif feedback almak istediğimiz zaman, pardon, üçüncüsü de arkadaşlar, biz pozitif feedback verildiği zaman bize karşı gönderilen mail. Ee, ben bunu kendi ayarlarımı yaptım. Size kendi ayarlarımı göstereceğim. Ama tabii ki siz bunları değiştirebilirsiniz kendinize göre. Benim yaptığım şey ilk olarak sold item'dan başlayacağım. Sold item için arkadaşlar benim kullandığım ayarlar. Ee, buradan edit kısmına geleyim. Ee, şu şekilde. Ee, ben bunun için arkadaşlar send message using eBay Messaging System kullanıyorum. Eğer bunu kullanmak istemezseniz burada bir tane daha seçenek var. Orada send message by email arkadaşlar. Ona geldiğiniz zaman next dersiniz. Ee, tekrardan e, sizlerin kendi template'ini seçme hakkınız var. O da nasıl oluyor? Mesela e, benim kullandığım template kısmı simple'dır. Çok sade ve şık duruyor bana göre. Onun dışında başka basic var. Basic de göstereyim hemen. E, basic ile çok benzer duruyor da hatırladım. Aynen çok benzer duruyor. E-commerce var. Online satıcı template'i var. O nasıl gözüküyor hemen bakalım buradan. E, o da açılırsa e, bu şekilde gözüküyor tekrardan. Bir tane daha göstereyim hemen sizlere. O da bir tane de ne göstereyim? E, modern göstereyim mesela. Model, modern. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Hani farklı farklı template'ler var. Siz kendinize göre en, en şık olanı seçebilirsiniz. Daha sonra message service'te next diyeceğiz buradan sonra. Daha sonra tekrardan next diyoruz buradan. Send message to all buyers diyoruz. Next. Message control'den kendi mesajınızı buradan yazabilirsiniz. Ben burada kendim e, hazır gelen mesajı kullanıyorum. Başka bir şey yazmıyorum. Tek yaptığım şey Civan Customer Service eklemek oldu arkadaşlar. Başka hiçbir şey eklemedim. Kesinlikle Save and Active diyoruz. Seçimlerinizi tamamladıktan sonra. E, bu birincisi de ikincisi arkadaşlar tekrardan aynı şekilde gösteriyor. E, ben kendim ayarladığım olarak arkadaşlar ilkinde eBay Message sistemi kullanıyorum. İkincisinde e-mail olarak gönderiyorum. Üçüncüsünde tekrar e-mail olarak gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi video çok uzun olmasın diye arkadaşlar size iki ve üçü göstermeyeceğim ama size hemen anlatayım kısaca. Ki de ürünün ship edildiğini, yani dispatch edildiğini ve üç beş gün içerisinde sizin elinize ulaşacağını e, söylüyor arkadaşlar e-mail üzerinden. Ve dörtleri aynı şekilde ürün size ulaştığını, memnun kaldınız mı onu soruyor ve daha sonra bize feedback bırakmak ister misiniz diye onları hatırlatıyor arkadaşlar. Üçüncüsü de bu şekilde ve olay bundan ibaret arkadaşlar. Bu iki özellik için ben bu yazılımı kullanıyorum sadece. Ee, benim için çok yarıyor. Benim feedbacklerim gerçekten çok güzel bir şekilde arttırdı arkadaşlar. Ee, onun dışında bu yazılım hakkında daha fazla video gö- görmek ister aşağıya yorumları bırakın. Ee, bunu bugünkü video bu kadardı. Sizlere olabildiğince kendi feedback Ee, sizlere olabildiğince kendi feedback sistemi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Eğer videodan memnun kaldıysanız aşağıya e, videoyu beğenin arkadaşlar ve kanala abone olun. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.